olan her günü seninle tekrar tekrar yaşamak Erimek yarını olmayan zamanlarda Durdurmak bir yerde bütün saatleri Bütün kuralları kırıp parçalamak Sonra varmak o yerlere Mevsimlere dur demek Kar yağarken çiçek açtırmak ağaçlara Güneşi bir akşam saatinde tutup bırakmamak Sonra doldurmak ay ışığını kadehlere Delicesine içmek ve unutabilmek her şeyi ansızın. Sevmek seni en yücesiyle sevgilerin birlikte geçmiş gelecek bütün çağları aşmak. Güzel olan, güzel olan sevmek seni. Bir gün bu akan seni dur diyeceğimi göreceksin. Ne bu şehir kalacak, ne bu duygusuz sürü korkunç kalabalık. Her vapur seni getirecek bana. Bütün istasyonlarda seni bekleyeceğim. Kapılar sana açılacak. Senin için söylenecek şarkılar. Şiirler senin için yazılacak. Her evde bir resmin, her meydanda bir heykelin olacak. Ve sen kimi gün bir rüzgar gibi, kimi gün denizler gibi, bulutlar gibi, kopup ötelerden, ötelerden yalnız bana geleceksin. Bir gün bu oh, akan dur diyeceğim göreceksin. Ben eskimeyen tek güzelliği sende gördüm. Sende buldum erişilmez hazları. Yanında sıyrıldım korkulardan, yalanlardan. Duyguların en önemlisini sende duydum. Susuzluğum dudaklarımda dindi, yalnızlığım ellerinde. Çoğu gün unuttum açlığımı, sende doydum. İlk defa seninle bütünlendim, anlıyor musun? Anladım yaşadığımı her nefes alışverdi. Işte. Seninle geçtim bütün zamanlardan Seninle var oldum Eridim seninle bir sonsuz çalkanışta Boynunda bir yer vardır ben bilirim Ne zaman oradan öpsem Değişir gözlerinin rengi Yanar dudakların Terler avuçların Dökülür kapkarak aydınlık gibi Omuzlarına saçların Gitgide artar kalbinin vuruşları Bir musiki halinde dünyamı doldurur Ansızın bütün sesler kesilir Zaman durur Bir baş dönmesi başlar O en yükseklerde Her gün seninle yeniden var oluruz Eriyip kaybolduğumuz yerde Sesini duymadığım gün Yaşanmış değil, açan çiçek değil, öten kuş değil. Yüzünü görmediğim gün, içimde yıldızlar sönük. Güneşler güneş değil. Seni sevmediğim gün, seni almadığım gün cık. olacak iş değil. Her günüm seninle gelsin, o güneşe en yakın, kimsenin varamayacağı bir daha başında, uçsuz bucaksız. Uzak denizlerde, insan ayağı değmemiş ormanlarda, uzaklarda, en uzaklarda, o gemilerin uğramadığı limanlarda. ışığım ol, alın yazım ol, benim vatanım ol, evim ol. Yeter ki bir ömür boyu benim ol. Her günüm her günüm seninle geçsin. Seninle geçsin.